Merhaba sevgili öğrenciler, ben Bülbül Öğretmen, eğitim kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere geometrik cisimler yani prizmalar konusunu anlatacağım. Devamında da geometrik şekilleri göstereceğim. Masamın üstü bir hayli kalabalık, çeşitli modeller getirdim. Hem anlatacağım hem de modeller üzerinde sizlere göstereceğim. Bunları şimdilik kenara çektim. İlk önce yazılarımızı bir inceleyelim. Dikdörtgenler prizmasından başlıyoruz. Dikdörtgenler prizmasının örneği şuradaki bir ilaç kutusu, bakın. Bu şekilde. Az sonra bunun üzerinde de konuşacağız. Şimdi dikdörtgenler prizmasında altı tane yüzey var. Bakın buradaki gibi işte bir yüzey burada, bir tane yanda, bir tane diğer tarafta, işte her tarafında altı tane yüzey var. Ve bu dikdörtgenler prizmasını açtığımız zaman altı tane dikdörtgensel bölge ortaya çıkıyor. altı tane yüzey var dedik, on iki tane de ayrıt var. Ayrıt neresi oluyor? Şu iki yüzeyin birleştiği yer oluyor. Şuradaki çizgi oluyor aslında. İşte buradaki yüzey ile buradaki yüzeyin birleştiği yer ya da şu şuradaki şu iki yüzeyin birleştiği yer ayrıt oluyor. sekiz tane de köşe var. Köşeleri zaten biliyorsunuz. Şuradaki birleştiği yerler köşeler oluyor. Aşağıdaki yazıya da bakalım. Dikdörtgen prizmayı oluşturan yüzeylerin, yüzlerin tamamı dikdörtgensel bölge. Zaten söylemiştik. Şimdi diğerini göstereyim. Aradaki farkları da anlatacağım size bu geometrik cisimler arasında. Kare prizmaya geldik. Ha bir de şunu söyleyeyim. Prizma demek içine bir şeyler koyabildiğimiz cisimler demek. Şunu kenara alayım. Şimdi kare prizmayı getirdim. Kare prizmada şöyle dikeyim hatta. Nedir? İki tane karesel bölge var. Yani üstte bakın şu gliserin yazan yerde, bir de altta. Bunlar karesel bölge. Yani kare şeklinde. Kenardakiler ise dikdörtgensel bölge. Yani kare prizmada iki tane karesel bölge var üst ve altta. Yan yüzeylerde ise dört tane dikdörtgensel bölge var. İşte dikdörtgenler prizmasıyla kare prizmanın birbirinden ayrılan özelliği, dikdörtgenler prizmasında hiç karesel bölge yok. Her yeri dikdörtgensel bölge. Ama kare prizmada karesel bölge var iki tane. Diğer taraflar dört tanesi dikdörtgensel bölge. Bu yüzden birbirlerinden farklı oluyorlar. Öğrencilerin en çok karıştırdığı bu oluyor. Kare prizma ile dikdörtgenler prizmasının farkını karıştırıyorlar. Şimdi üst taban karesel bölge dedik. Alt taban karesel bölge. Açıldığı zaman dört tane dikdörtgensel bölge var. iki tane karesel bölge var. Yine diğer prizmamızda olduğu gibi, yani dikdörtgenler prizmasında olduğu gibi altı tane yüzey var. Aynı yüzey sayısı. on iki tane ayrıt var. Onda da on iki ayrıt vardı. sekiz tane köşe var. Tek farkı burada karesel bölgelerin olması.
Şunu da okuyalım. Kare prizmayı oluşturan yüzlerden karşılıklı iki tanesi kare, karesel bölge, diğerleri dikdörtgen, yani dikdörtgensel bölge. Şimdi geldik küpe. Küp modeli ise şöyle bir parfüm kutusu varmış evde. Ben onu getirdim. Nedir? Her tarafı karesel bölgelerden oluşuyor. Ve her tarafı aynı. Her tarafı eşit. altı tane yüzey var diğerleri gibi. on iki tane ayrıt var. sekiz tane köşe var. Ama farkı nedir? Bütün yüzeyleri karesel bölge. Bakın açıldığı zaman böyle altı tane yüzey var. Hepsi karesel bölge. Aynı buradaki modelde görüyorsunuz. Biraz bizim kutu azıcık yamulmuş yumulmuş ama neyse. Önemli olan e, görmek. Bakın şurası bir kare. Karesel bölge şeklinde. Altı da aynı şekilde. Yanlar da aynı şekilde. Küp de böyle. Şimdi devam edelim. Sırada ne var? Silindir var. Silindir alt ve üst tabanları daire şeklinde. Şöyle yuvarlak. Yan yüzey açıldığında bir dikdörtgen, bir dörtgen ortaya çıkıyor. Bakın üst taban, alt taban daire şeklinde. Bunun örneği var mı? Var. Şöyle göstereyim. İşte bir e, kahve kutusu vardı burada. Onu getirdim. Silindir şeklinde bakın böyle yuvarlanıyor. E, alt yüzeyi daire şeklinde yuvarlak. E, üst yüzeyi de aynı şekilde olacaktı ama tabii biz içine bir şeyler koyduğum için ben kalem koyuyorum bunun içine. Şöyle atıyorum kalemleri. O yüzden e, üstteki yüzeyi açtım. Burada da yani kapalı bir şekilde daire var burada. İşte buna silindir diyoruz. Şimdi sıradaki cismimize bakalım. Ne var? Üçgen prizma. Üçgen prizmada ise beş tane yüzey var. dokuz tane ayrıt var bu şekilde. altı tane de köşe var. Açtığımız zaman iki tane üçgensel bölge, üç tane de dörtgensel bölge ortaya çıkıyor. Peki bunun örneği var mı? Var. Benim şurada masamın üstünde kullandığım bir takvim modelim vardı. Yani yan taraflar aslında bunlar kapalı tabii. Şöyle üçgensel bölge şeklinde. Öbür taraf da aynı şekilde çevireyim. Ekranda ne kadar gösterebilirsem. Böyle üçgensel bölge şeklinde. Diğer yüzeyler ise bakın dörtgen şeklinde. Şöyle göstereyim. Böyle daha iyi görünüyor. Dörtgen şeklinde. E, alt tabanda da dörtgen var. Diğer yüzeyde dörtgen. E, ön kısım ve arka kısımda üçgensel bölgeden oluşuyor. Dediğim gibi burası normalde kapalı olacaktı ama bizim model böyleymiş. Üçgen prizmada böyle oluyor. Şimdi geldik küreye. Kürenin örnek modelini getirmedim. Zaten biliyorsunuz. Hepiniz kullanıyorsunuz. Top yani. Yuvarlak. E, kürenin bir tane yüzeyi var. Bu şekilde. Eğik bir yüzeyi var tabii ki. Ayrıtı yok. Köşesi de yok. Bunu da gördükten sonra şimdi geldik geometrik şekillere. Geometrik şekiller ise içine bir şeyler koyabildiğimiz prizmalar gibi değil. Prizmaların yüzeyini kullanarak çizdiğimiz şekiller. Örneğin kare. Neyle çizebilirim ben bunu? Şu küple çizebilirim. Mesela küpü koyarım bu şekilde. Hatta şöyle şu boş yere koyayım. Küpün etrafını şöyle kalemle çizdiğimde Göstereyim. Şöyle kalemle çizdiğim zaman etrafını ortaya bir kare çıkacak yani. Çiziyorum. Tabii benim kutu biraz yamuk olduğu için tam düzgün olmayabilir. İşte böyle çizdiğim zaman bir kare ortaya çıkıyor. Sadece küple değil, kare prizmayla da çizebilirim. Hani kare prizmanın bir tane yüzeyi biliyorsunuz karesel bölgeydi. Ben kare prizmayı şöyle koyup bu şekilde çizebilirim. Bakın çiziyorum. İşte bir ortaya kare çıkardım. Çıkaramadım çünkü güzel <laughs> çizilmedi. İşte böyle. Tam da kürenin üstüne çizmişim. Önemli değil. Yani nasıl olduğunu size göstermek için. Geometrik şekiller böyle çizgilerden oluşuyor. Ve dört tane kenar var. Şunlara kenar diyoruz. Şu çizdiğimiz çizgilere. dört tane de köşe var. Ve tüm kenar uzunlukları birbirine eşit. Nerede? Kimde? Karede. Bakın buradaki kenarların hepsi birbirine eşit. Örneğin şurası dört santimetre ise burası da dört santimetre, burası da dört santimetre, burası da dört santimetre. Diğer şekillerimize bakalım. Dikdörtgen. dört tane kenarı var. Yine kare gibi dört tane köşesi var. Kareden ne farkı var? Bütün kenarlar aynı değil. İki tanesi birbiriyle aynı, karşı karşıya olan. Diğer ikisi de birbiriyle aynı. Mesela burası işte beş santimetre, burası da beş santimetre. Burası sekiz ise karşısı da sekiz oluyor. Peki bunu neyle çizebiliyoruz? Örneğin dikdörtgen prizmayla çizebiliyoruz. Bakın çünkü bunun her yüzeyi dikdörtgensel bölgeydi, değil mi? Geldik üçgene. Üçgenin üç tane kenarı var ve üç tane köşesi var. Bakın görüyorsunuz. Ve kapalı bir şekil. Ne ile çizebiliriz? İşte bu üçgen prizmayla çiziliyor. Şu tabii bu çok büyük. Ben şimdi bunu kağıt üzerinde çizmeyeceğim. Küçük olsaydı çizecektim. Bununla çizebiliyoruz. Bir de çember var sırada. Kenarı ve köşesi yoktur. Çember neyle çizilebilir? İşte bu silindirin şu kısmıyla, yuvarlak kısmıyla çizilebilir. Peki öğretmenim burası kenar değil mi diyebilirsiniz. Şimdi e, sevgili öğrenciler, kenar olması için bir kere düz bir çizgi olması lazım. Bu zaten buradaki aslında çizgi değil. Nedir? Şöyle çemberde şu ortadaki merkez noktasından uzaklara böyle noktalar koyuyorlar. Bunlar aslında nokta. Bir sürü nokta konuyor. İşte bu noktaların birleşmesiyle oluşan bir yer burası. O yüzden buraya kenar denmiyor. Mesela şurada göstereyim. Bir tane ben nokta koydum. İşte bunun etrafına böyle nokta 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 yaparak çember böyle elde ediliyor. Bir sürü nokta konuyor. Aslında burada noktalar var yani. Kenar gibi görünüyor deyip de işte öğretmenim burası kenar sayılır demeyin. Yok. Kenarı yok, köşesi yok. Köşe olması için bu şekilde kenarların düz bir şekilde gelip burada birleşmesi gerekiyor. O yüzden çemberin kenarı ve köşesi yoktur diyoruz. Umarım sizlere anlatabilmişimdir. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.